Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Şafak Tanyeri. Yes Smile'da protetik diş tedavisi alanında işlemlerimi gerçekleştirmekteyim. Hepiniz hoş geldiniz. Doğru diş rengi nasıl seçilir sorusunun cevabı ise veneer veya kron denilince akla ilk gelen şey genelde şu oluyor. Olabildiğince beyaz olsun. Ama aslında diş rengini doğru seçmek sadece açık tonları değil, doğallığı ve yüzle uyumu da kapsıyor. Yes Smile'da biz diş rengini hastayla birlikte seçiyoruz. Adım adım, dikkatle. Bu sadece bir renk kartelasına bakmak değil aslında. Cilt tonu, göz rengi, yüz şekli, yaşınız, tarzınız, hayattaki işlevinize ve hayattaki bakış açınıza göre de diş rengini seçmek değişebiliyor. Dişlerinizi çok daha doğal ve estetik gösterecek renk kartelalarımızdan renkleri seçiyoruz. Bazen çok beyaz tonlar dişlerinizde yapay durabiliyor ve rahatsız edici olabiliyor. Özellikle koyu tenli veya daha dolgun ve olgun yüz hatlarına sahip bireylerde renk seçiminde genel kural olarak şunu belirliyoruz. Diş rengi cildinizden daha açık tonda olmamalı. Ancak göz beyazınızla da uyumlu olmalı. Estetik diş hekimliğinde bu önemli bir kriter. Diş rengi göz beyazınızdan en fazla 1 veya 2 ton daha açık olması estetik diş hekimliğinde kabul edilebilir durumlardan biri oluyor. Aksi halde dişler gözle kıyaslandığında fazla parlayabiliyor veya yapay durabiliyor. Yes Smile'da tedavi öncesi farklı renk tonlarını hem gün ışığında hem de stüdyo ışığında seçiyoruz. Ve böylelikle gerçek olarak rengi belirlemek için bize bir fırsat doğmuş oluyor. Gerçek vaka örnekleri üzerinden karşılaştırma yapıyoruz ve size en doğal sonucu bulmanızda yardımcı oluyoruz. Ve elbette en sonunda kararı size bırakıyoruz. Çünkü bunu bir ömür boyunca ağzınızda kullanacak olan sizlersiniz. Çünkü önemli olan aynaya baktığınızda kendini iyi hissetmeniz. Laboratuvardaki renk kodu sadece bir rakamdan oluşuyor ve bunu sadece sizin istediğiniz rengi seçip seçmediğimizi anlamak için yeterli olmuyor. O yüzden Yes Smile'da öncelikli olarak hastamızla birlikte yaşına, diş yüz hatlarına, saçının rengine, cilt rengine, yaptığı mesleğe ve tüm bu özellikleri dikkate alarak ortak bir renk seçiyoruz. Ve bunun hep birlikte karar verdiğimizde ortak olarak hasta için de en sonunda mutlu edici ve tatmin edici bir sonuç ortaya çıkıyor. Her zaman en beyazı seçmek ya da en beyaz rengi seçmek her zaman doğru olmuyor. Bu yüzden de biz hastamızla birlikte ona en doğal ve yüzüne en gidecek rengi seçtiğimiz için günün sonunda hasta da biz de mutlu olarak tedavimizi tamamlıyoruz. Teşekkürler. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.